Bu dersimizin konusu Simian çizgisi. Simian çizgisi elde akıl ve kalp çizgisinin olmayıp tek bir çizginin mental Mars ve Luna tepesi arasında boylu boyunca uzanmasına verdiğimiz addır. Bu çizgi herkesin elinde bulunmaz. Genellikle otizmli ve Down sendromlu bireylerde görülmektedir. Genellikle engelli bireylerde rastlarız biz bu çizgiye. Bu kişilerde akıl ve kalp çizgisi bulunmadığı için bu çizgilerin etkilerini güzel bir şekilde kullanamazlar. Bu çizgiye sahip olan kişiler hayatta oldukça aşırıya kaçarlar. Ya çok başarılı olurlar ya da yaptıkları işlerde oldukça başarısız kalırlar. Bu çizgilerin her iki elde de bulunması büyük bir risk taşımaktadır. Eğer eşlerin her ikisinde de bu çizgiyi görürsek sorun yüzde yüzdür burada. Yani doğacak olan bir çocuğun engelli olma ihtimali büyük ihtimalle olasılıktır. Fakat eşlerin birinde var, diğerinde yok ise bu sorun yüzde ellidir. Yani sorun en azından yarı yarıya düşmektedir. Bu derste Simian çizgisinden bahsetmiş bulunduk. Bir sonraki derste görüşmek üzere, hoşça kalın.